Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bunların üstüne çıkıp 1 dakikada 20 tane ters takla atmaya çalışacağım. Arkadaşlar, eğer 1 dakikada 20 tane ters takla atamazsam kafamdan aşağı buzlu su döküyorum. Zaten atarsam da kendime bir şey ısmarlar yerim. Hadi videoya geçelim. Kaç yaptın? Arkadaşlar, buzlu suyumuzu hazırladık. Böyle buzlarımız da içindedir. Sabahtan beridir içinde buz gibi olmuş. Ben herhalde ölüme oynuyorum ama. Ah. Umut. Bir tane sayacağım. Bir tane sayacağım. Bir. Bir. Hepsi bir. Evet, görüyorsunuz. Onu koyayım. Arkadaşlar, hepsi sizin için ama bir like'ınızı alırım. Abone olun. Ben değil o. Hangisi? Abone olun. Arkadaşlar, görüşürüz. Daha çılgın videolarla karşınızda olacağız. Bay bay.